Evet, yedi buçuk yıllık süren bir çalışmanın ürünü yine elimizde. Üç buçuk yıl patent sürecini beklediğimiz formül patentini ve dört yılda araştırmayla birlikte yedi buçuk yıl süren iki tane ürünümüz. Birisi ayak kokusu giderici, diğeri de ten kokusu ve terlemeyi engelleyici mendilimiz. Diğer tüm ürünlerden farkı şudur. yüzde yüz bitkisel, organik, koruyucu içermeyen, asla alkol içermeyen bir mendil türü. Günümüzde dezenfektan olarak kullanılan birçok ürünün vücudumuza şöyle bir zararı var. Enteresandır ama bunu birçok insan bilmez. Ee, var olan bakterilerin yüzde ikisi insan sağlığına zararlıdır. Yüzde doksan sekizi ise faydalıdır. Kullanmış olduğumuz dezenfektan ürünler bu bakterilerin tamamını yok ediyor. Bizim ürünün diğer dezenfektanlardan en önemli farkı burası. Ayak kokusunu bir günde gideren bu mendil aynı zamanda bir dezenfektan. Vücut kokusunu ter, gideren ve terlemeyi engelleyen bu mendil aynı zamanda bir dezenfektan. Hatta koronavirüse karşı bile kullanılabilecek temizlik pedi diyebiliriz, vücut mendili diyebiliriz. Bunlar da yan etkisi olarak düşünüyorum. Ama asıl hedefi birisi koltuk altı mendili, diğeri bir gün kullanımla ayak kokusunu yok eden mendil. Bu ürünü de başarıyla ürettik. Şu an restorer nokta life sitemizden de satışa sunduk. İlgilenen arkadaşlara bildirmek isterim. Teşekkürler.